Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar bugünkü konumuz size ek fiili, diğer ismiyle arkadaşlar ek eylemi anlatacağım. Arkadaşlar ek eylem hiç de zor olmayan bir başlık ve ÖSYM bu başlıktan soru soru. Arkadaşlar biz ek eylemi dörte ayıracağız. Arkadaşlar ek fiilin hikayesi, ek fiilin rivayeti, ek fiilin şartı, ek fiilin geniş zamanı diye arkadaşlar. Ekleri idi, imiş, ise ve dır olarak geçer arkadaşlar. Ek fiilin geniş zamanı bazen düştüğü için arkadaşlar ım, sın, ız, sınız ve dırlar şeklinde alabilir. Bir de arkadaşlar ek fiilin olumsuzu var. Biz bunu da arkadaşlar neyle yapacağız? Değil kelimesiyle yapacağız. Arkadaşlar ek fiilin anahtar kelimesi nedir? Arkadaşlar ek fiilin anahtar kelimesi yüklemi bulmaktır. Yüklemi bulduktan sonra arkadaşlar ek fiil ya isimlere gelir ya da fiillere gelir. Siz yükleme bakacaksınız. Eğer yüklemimiz isme mi gelmiş yoksa arkadaşlar fiile mi gelmiş ona bakacağız. Eğer isme gelmişse onu yüklem yapar. Eğer fiile gelmişse arkadaşlar basit zamanlı birleşik zaman yapar. Yani ek fiilin iki tane görevi. Bir, isimlere gelerek yüklem yapar. İkincisi ise arkadaşlar fiillere gelerek basit zamanlı birleşik zamanlı fiil yapar diyeceğiz. Arkadaşlar bir tane uyarımız var. Ek fiilin şartı ise arkadaşlar genellikle yüklemde olmaz. Buna dikkat edeceğiz. Bir tane de yöntemimiz var arkadaşlar. Yöntemimiz neymiş? Yöntem önce yüklemi bulun ve isim mi fiil olduğunu tespit edin demişiz arkadaşlar. Hadi örnekler üzerinden biz buna bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Ek fiil ya isimlere gelir ya da fiillere gelir. Yöntemimiz, anahtar kelimemiz neydi? Biz yükleme bakacaktık. Gördüğümüz çocuk çok zekiydi. Arkadaşlar bakın önce biz ne yapacaktık? Yüklemimizi bulacaktık. Yüklemimiz zekiydi. Önce isim mi fiil mi olduğuna bakacağız. Arkadaşlar yüklemimiz isim. Şöyle arkadaşlar zeki burada isim. Burada arkadaşlar onu ne yapmış? Yüklem yapmış. O zaman şunu diyeceksiniz. Yüklemimiz isim. O zaman ek fiil vardır diyeceksiniz arkadaşlar. Ek fiilin hikayesi d kullanılmış. Dükkanlar kapalıymış benim bildiğim. Arkadaşlar tabii ki de yüklemi doğru bulmak lazım. Dükkanlar kapalıymış benim bildiğim, yüklemimiz kapalıymış. Arkadaşlar bu yüklemimiz isim mi fiil olduğuna bakacağız. Bakın isim. O zaman kapalı imiş. Arkadaşlar ek fiilin rivayeti kullanılmış. Okulumuza gelecek kişi şair ise çok mutlu olur. Yükleme bakıyoruz. Yüklemi mutlu olur. Ama arkadaşlar yüklemimiz fiil. Fiil olduğu için basit zamanlı birleşik zamana bakacağız. Öyle herhangi bir durum yok. Peki burada ek fiil kullanılmamış mıdır? Bir bakalım. Okulumuza gelecek kişi şairse. Arkadaşlar burada sanki ek fiilin şartı var. Bakın yine isme gelmiş. Ne dedim ben? Yükleme gelmeyebilir. O zaman ek fiilin şartı da kullanılmış. Edebiyat en güzel sanattır demişim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yüklemimiz sanat. Ve arkadaşlar ek fiilin geniş zamanı arkadaşlar dır, dir, dur sertleşmeye uğrayıp tır, tir, tur şeklinde gelebilir. O zaman arkadaşlar ek fiilin geniş zamanı kullanılmış.
Peki arkadaşlar ne dedim bir not şöyle? Demiştim ki ek fiilin olumsuzu değil ile yapılır. Onlar artık buralarda değil. Ek fiil kullanılmış mı arkadaşlar? Evet, aslında ek fiilin olumsuzu kullanılmış değil diyeceğiz. Okulunuz uzak değilse biz de geliriz. Arkadaşlar şöyle bir bakalım, yüklemimiz geliriz. Fiil. Basit zamanlı birleşik zaman yapmamış. O zaman burada ek fiil yok. Peki ek fiil yok mu? Tekrar bakalım arkadaşlar. Sanki burada ek fiilin şartı arkadaşlar olumsuzu kullanılmış diyeceğiz. O zaman arkadaşlar ek fiilin şartı kullanılmış diyeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Peki fiillere gelme durumunu nasıl bileceğiz? Arkadaşlar bir bakalım. Fiillere gelme durumu. Yaşanmıştı tüm bunların hikayeleri. Ne yapacağız arkadaşlar tekrardan? Anahtar kelimemiz yüklemdi. Biz cümlenin uzunluğu kısalığına bakmadan neyi bulacaktık? Yüklemi. Yaşanmıştı. Yüklemi isim mi fiil mi? Arkadaşlar yüklemimiz fiil. Peki bakın dikkat edersen mış var. Bir de arkadaşlar da var. Biz her zaman unutmayın. Siz birincisini arkadaşlar kip diyeceksiniz. İkincisini arkadaşlar ne diyeceksiniz? Ek fiil diyeceğiz. Ek fiilin hikayesi kullanılmış. Hepsinin sonu geliyordu bir bir. Arkadaşlar burada anahtar kelime yüklem. Yüklemi bulalım. Yüklemimizi bulduk. Yor neydi arkadaşlar? Şimdiki zaman kipi. Peki ek fiilin görülen geçmiş zamanı kullanılmış mı arkadaşlar? Bakın basit zamanı ne yapmış? Birleşik zaman yapmış diyeceğiz arkadaşlar. Burada da ek fiil var diyeceğiz. Gelmelidir bize anlattığı o adam. Arkadaşlar şöyle gelmek fiil, meli mali kip. Arkadaşlar ikincisine biz ne diyecektik? Ek fiil diyecektik arkadaşlar. Bu da ek fiilin geniş zamanı kullanılmış diyeceğiz. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Yüklemi buluyorum. İsmi fiile bakıyoruz. Eğer yüklemimiz isimse zaten yüklemdir ve ek fiil almıştır. Fiilse arkadaşlar kip var. İkincisine ek fiil diyoruz. Bize gelirse mutlu olur. Arkadaşlar yüklemimiz mutlu olur. Yüklem. Peki ek fiil var mı? Yok. Ama arkadaşlar ne dedim ben? Ek fiilin şartı yüklemde olmayabilir. Bakın geniş zaman kipimiz var. İkincisine biz ne diyeceğiz? Ek fiil diyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Uyarı demiş arkadaşlar. Ek fiilin geniş zamanı bazen düşebilir. Hangisi arkadaşlar? Dır, dir, dur, dur. Arkadaşlar aynı zamanda biz buna ne diyeceğiz? Bildirme eki diyeceğiz. Örneğe bakalım arkadaşlar. Peki isimleri mi gelir, fiilleri mi? Arkadaşlar geniş zamanı isimlerde düşer. Bu bina üç katlı. Arkadaşlar biz burada anahtar kelime yine yüklem yapacağız. Yüklem değil, yüklem değil, yüklem değil. Bizim yüklemimiz bu. Peki ek fiil kullanılmış mı? Bilmiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Eğer yüklemimiz isimse ek fiil vardır demiştim. O zaman arkadaşlar aslında ek fiili düşmüştür. Bu bina üç katlıdır diyeceğiz. Ek fiil var mıdır? Var. Sorumlulukların tamamı benim. Arkadaşlar yüklemi bulalım, benim. Peki ek fiil kullanılmış mıdır? Evet arkadaşlar düşmüştür diyeceğiz. Yani şöyle diyebilirsiniz. Eğer yüklemimiz isimse arkadaşlar orada ek fiil vardır diyebilirsiniz. Ek fiili düşmüştür. Bizim bu bahçelerin tamamı. Arkadaşlar burada yüklemi bulmak lazım. Yüklemimiz bizim bu bahçelerin tamamı. Hangisi arkadaşlar? Bakın cümle devrik bir cümle. Aslında bu bahçelerin tamamı bizimdir. Devrik bir cümle olduğu için bizim yüklemimiz Bu. O zaman arkadaşlar burada bir ne düşmüş arkadaşlar? Ek fiilin geniş zamanı düşmüştü. Arkadaşlar ek fiili bu şekilde çok rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.